Erdem Başçı'nın Merkez Bankası Başkanı olarak faiz yolculuğu 19 Nisan 2011'de başladı. Merkezin direksiyonuna geçen Başçı son çeyrekte %12,4 büyüyen bir ekonomi ve %4,2'lik bir enflasyon devraldı. Görev süresi boyunca sadece bir kez faiz artıran Başçı ilk faiz indirimini göreve geldikten 4 ay sonra yaptı. Ancak daha sonra üst bantta yapılan sıkılaşmaya rağmen enflasyonun yıl sonuna kadar %10'un üzerine çıkması önlenemedi. Nisan 2012'de ise enflasyon Başçı döneminin zirvesine ulaştı. Bu noktadan sonra enflasyonda tekrar düşüş dönemine geçildi. TL'de ise yükseliş hızlandı. Şartlar böyle olunca artan faiz indirim beklentilerine karşı Başçı, görevimiz gaza basmak değil, sürüşü emniyetli bir şekilde sağlamak dediyse de enflasyon ve kurdaki düşüş sürünce Mayıs 2013'e kadar sürecek indirim süreci başladı. Ancak bir yandan Fed Başkanı Bernanke'nin tahvil alımlarını azaltacağı açıklaması, bir yandan da gezi olaylarıyla TL'de başlayan düşüş derinleşince indirimler durdu. Aralıkta gelen yolsuzluk operasyonları da kan kaybını iyice artırdı. Başçı'nın Ağustos'ta yaptığı dolar yıl sonunda 1.92'nin altında olursa şaşırmayın açıklaması ve o yıl alınan önlemlere rağmen kurun yılı 2 lira seviyesinde tamamlaması engellenemedi. Faiz artışı silahını başta kullanmayan Başçı, kurun 2 lira 14 kuruş seviyesine çıkması sonrası 29 Ocak 2014'te yaptığı şok artışla politika faizini %10'a çıkardı. Başçı döneminin tek faiz artırımı da bu oldu. Mayıs'ta ise tekrar kademeli indirimler başladı. 2015 yılına da petrol fiyatlarındaki sert düşüş sayesinde iyimser başlayan Merkez Bankası Şubat'a kadar gevşemeyi sürdürdü. Fakat petrol fiyatlarındaki düşüşün enflasyon üzerinde beklenen etkiyi yapmaması ve yaklaşan seçimlerin yarattığı gerilimin Türk lirasını 2.70'lere kadar çıkarması Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine ara vermesine neden oldu. Ağustos'ta ise yeni bir dönemin ilk sinyali geldi. Başçı krizden bu yana uygulanan faiz koridoru döneminin Fed faiz artırınca biteceğini açıkladı. Fed Aralık'ta faiz artırdı ancak küresel piyasalardaki oynaklığın geçmesini bekleyen Merkez Bankası 3 toplantıyı da pas geçti. Ve Mart ayında Merkez Bankası Başkanı olarak son toplantısında Başçı koridorun üst tarafında 25 baz puan indirime giderek Türk para politikasında yeni bir dönemin kapısını açmış oldu.